Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Mortal Kombat Mobile videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Black Dragon Tower oynayacağız ve güzel bir şekilde videomuzu bitireceğiz. Umuyorum ki güzel bir video olur. Bu videomuz şükürler olsun ki facecam'le. Şimdi arkadaşlar ilerleyeceğiz. Black Dragon Kulesi'nde ilerleyeceğiz ve böylelikle mümkün olursa güzel bir şekilde de ödül toplamış olacağız. Beğeni atmayı unutmayın ve yeni bir izleyiciyseniz de abone olmanız beni mutlu eder. O halde fazla uzun tutmadan girişi sizlere keyifli eğlenceler diliyorum. Arkadaşlar takımımı hazırladım. Jax, Rain ve Jason Voorhees'i kullanıyorum. Ve böylelikle dövüşümüze başlayalım arkadaşlar. Şimdi Black Dragon'ın ilk dövüşü başlıyor arkadaşlar. Jax'i kullanıyoruz. Bam! Yapıştırdı. Şimdi iki tane Brutality'miz var arkadaşlar takımımızda. Onları kullanacağız ve böylelikle videomuzu ekstra eğlenceli yapacağız. Of, Little Clap. Adamsın. Dur Jason, gel bakayım dostum. Yapar mısın? Adam. Evet. Of be. Şimdi Scorpion geldi. Bak şimdi nasıl kullanacak. O dur, ikinci yeteneğini kullanacak. Genelde ilk dövüş şöyle oluyor. Bazenleri kullanmıyorlar arkadaşlar ilk yeteneklerini. Ondan sonra ne yapıyorlar? İkinci yeteneğini kullanmaya çalışıyorlar. Ve böylelikle kamyon saldırısıyla iş bitiyor. Hadi bakalım. Bakacağız abi. Hop. Güzel. Yapar mısın be? Ay. Dur. Şey. Evet. Of be. Of be. Harbi of be. Çok güzel. Çok güzel. İçelim. Jax'in istediği tek şey bir yumruk. Adam ya. Çok güzel oldu. Black Dragon Kulesi'nde yavaş yavaş ilerliyoruz. Henüz bir boss yok. Ondan dolayı arkadaşlar bu dövüşte sadece korumaları indireceğiz. Bu arada Onslaught gerçekten Jax olarak söylüyorum arkadaşlar. Jax'in bu versiyonu süper. Onu söylemeden geçmek istemiyorum. Neyi çok güzel? Şu yumruk sesleri. Bakın. Mortal Kombat onda daha da bu yumruk sesleri güzel ama yine bu Mortal Kombat Mobile'de kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bak, Little Clap çok güzel ya. Umuyorum ki şöyle bir altı ya da beş birleşim yapabilirim. Hadi adamım. Abi çok güzel. Yapar mı? Ah be. Kano. Selam adamım. Hadi.
Yapar mıyız? Ne olur be Jason. Ne olur. Ah be. Olmadı. Sorun değil. Sorun değil arkadaşlar. Hop. Daha önümüzde dövüşler olacak. Ondan dolayı sakinliğimizi koruyalım. Ay. Adam ya. Süper. Güzel. Şu ana kadar arkadaşlar henüz hiçbir şekilde kule ödülü bulamadım. Bu gerçekten üzücü. Sorun değil ama yine çabalayacağız. Dövüşlerimizi bitireceğiz. Olmadı Black Dragon Fatal gelecekse yüzüncü dövüşe kadar ilerleriz ve böylelikle en azından bir ücretsiz diamond almış oluruz. Şimdi Rain'cim. Oh! <laughs> Ay, Rain çok güçlü. Adamsın. Parçala. Ya kralsın sen. Selam Quan Chi. Şimdi yumruklarımızı ısındırmamız gerekli Jax. Hop. Bak ilk kombosunu pek sevmiyorum ama yine yani kötü de değil. Yumruklarımızı tamamen ısıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada <laughs> niye sürekli aynı komboyu yapıyor? Hop, little clap. Adamsın. Şu sese bakın arkadaşlar. Yok abi çok güzel yapmışlar. Onslaught Jax gerçekten süper arkadaşlar. Adamsın. Güzel. Hız kaybetmeden dövüşlerimizi tamamlıyorduk. Ve yeni korumaları öldürüyorduk arkadaşlar. Ay bak, Mileena'nın pasifi. Ne yazık ki Skarlet'in yüzünü kullandığımdan dolayı sürekli kanatacağız Mileena'yı. Bundan ötürü arkadaşlar ne yazık ki Power Bar kazanacak Mileena. Fakat hiç sorun değil. Hop. Bam. Adamım ikinci yeteneğini de bir kullanalım ya. Abi Shield Break. Ondan sonra Regenerate. Adam çok güzel abi. Gel bakalım Ermac. Hop. Hop. Adamsın sen. Jax. Kano. Evet. Şimdi Jason'ın saldırısı fazla yüksek olmadığı için arkadaşlar Brutality atabilmemiz daha da olanaksız olacak. Rain ilk dövüşte ne yaptı abi böyle ya? Tek komboda ama yani Brutality de yaptı şimdi. Tek komboda adamı öldürdü. Ay kötü oldu ya. Adamsın Jax, adamsın. Güzel güzel. Evet, üç bin altınımız daha geldi. One punch is all I need. Off balance.
Random slapping. Şimdi bir daha dövüşüyoruz arkadaşlar. Bu kez modifier'ımız olduğu için hafiften de olsa azıcık dikkatli oynamaya çalışalım arkadaşlar. Çünkü Noob Saibot'tan ötürü azıcık zorlanabiliriz. Çünkü ikinci yeteneği çok güzel olduğundan ötürü arkadaşlar dikkatimizi korumamız gerekli. Hadi ama adamım, şu acımasızlığını lütfen göster be. İlk başta gösterdin sağ olasın ama yine göster ya. Çok güzel yani. Şimdiye kadar çok sevdiklerimin arasında yani Jason'ın Brutality'si arkadaşlar. O zaman adamsın sen. Bak bu silence gerçekten güzel. Çok faydalı. Vay. Evet. Şimdi ikinci yeteneğini kullanmaya <laughs> çalışacak. Şunu bir kez daha kullansak çok güzel olacak ya. Hop. Aa. O kadar da kolay değil Saibot. Kim gelecek? Jackson. Hop. Evet. <laughs> Kullandı. Hayır kullanmadı ama Face Dance açıldı. Oha. Hepsi. Şüş. Yok daha neler. Hadi be Jason. Ay ölecek mi? Gerçi ölmese de şey yapamayacağız ya. Hop. Abi hadi bitsin lan şu Face Dancer diyecektim, bitti. Şimdi. Hop hop. Dur. Abi neyse en azından Unblockable çalışır diye düşünüyorum. Oh be, süper oldu bu. Hop. Evet. Güzel. Karizmatiksin Jason. Karizmatiksin. Ruhsuz bir Jason. Vay be. Süper. Evet. Kule ödülü geldi arkadaşlar. Dostlarım, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Facecam'de bir Mortal Kombat Mobile videosu yapmayı istedim ve bu videoyu yakında montajlayıp sizlere sunacağım. Umuyorum ki güzel bir video olmuştur. Beğeni atmayı unutmayın. Yeni bir izleyiciyseniz abone olmanız beni mutlu eder. Umuyorum ki yakında yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize lütfen dikkat edin. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.